Herkese merhabalar. Kanalıma, köşeme, kalbime hoş geldiniz benim canım arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz de yerindedir. Sizlerle Kırmızı Oda bölüm yorumlaması yapmayı çok özlediğim için bu hafta karşınızdayım. Biraz geç geldim ama hiç yoktan iyidir <laughs> diyorum. 47. bölümdeki karakterlerimizin Rezzan'ın, Keklik'in hikayesi ve Derya'nın yaşadıklarıyla ilgili yorumlarımı merak ediyorsanız bu video tam size göre. Beni özleyenler yerini alsın, kahvelerini yapsın. Geldim pazar gününüzü şenlendirmeye. O zaman hazırsanız Kırmızı Oda'nın 47. bölüm dizi yorumlaması gelsin. Arkadaşlarım geçen haftalarda Kırmızı Oda bölüm yorumlaması yapmadım ama yeni giren karakterlerden, kitapta olan Keklik'ten bahsetmiştim size. Açıklamaları ekliyorum. Zaten 2-3 sayfalık bir hikaye olduğu için çok hızlı bir şekilde dinleyeceksiniz. 8 dakikalık kendi rekorum yani, bu kadar kısa bir videoda asla spoiler vermemiştim. Geçen hafta Süveyda ve Asuman vardı. Bu hafta Derya ile başladık bölüme. Süveyda'nın hikayesi de Derya'nın hikayesi de kitapta yok. Ama genel olarak yorumlarımı ileteceğim size. Sıkılmazsınız umarım. Şimdi Rezzan'ı zaten ben size aylar öncesinde anlatmıştım. Ve çok detaylı 7 tane seansında neler olduğunu söyledim. Sıkılanlar olur diye özeti de anlattım. Bu bölümde Rezzan'ın hikayesine kadar giden kısım %90 birebir giderken bu bölümde biraz fazla abartılı yerler olduğunu fark ettim. Şimdi en büyük hastanın zaten aslında anneleri olduğunu, şizofreni hastası olduğunu kitapta da belirtiyorlar. Anne o kadar hasta ki yani onu normal bir anne olarak değerlendirmemenizi istiyorum başta. Kızı Afet dışarı çıkmasın diye kendi canı kanı olan kızına uyku ilaçları içirip hastalanmasına sebebiyet verecek kadar dengesi bozulmuş bir anne. Ve karşısında da Afet'in sürekli azar yediği, hiçbir zaman takdir görülmediği bir evde annenin huyuna gitmeye çalışan Rezzan'ı görüyoruz ve kendini annesini bir türlü kabul edip sevdiremediği için de doktor hanımın yorumlarından da anlayacağımız üzere hastalıkla dikkat çekmeye çalışıyor. Yani şizofreni hem genetik hem de bulunduğunuz ortamdaki tetikleyici etkenlerle başınıza gelebilecek bir hastalık türüyken Rezzan'ın zaten annesinin çok hasta olması onun genetik kodu olarak da Rezzan'a iletilmesine sebebiyet veriyor. Daha sonrasında bulunduğu ortamda da tetikleyici çok fazla unsur olması, pasif bir babanın olması ve ortamdaki belki de en sağlıklı bireyin, Afet'in terk-i diyar etmesiyle Rezzan'ın yapayalnız kaldığı bu hayatta tutunacağı tek şey hayal dünyası oluyor. Biliyorsunuz ki şizofreni hastaları kendi gerçekliğini, kendi sanrılarını, halüsinasyonlarını gerçek zannettikleri için dış dünyadan kopmuş bir şekilde bir filmin, dizinin içinde kendileri genelde başrol, çok beğenilen ya da FBI tarafından aranan ya da gerçekten de onun peşine kör kütük aşık adamların, kadınların olduğunu düşünen, kendini daha fazla önemli hissedecekleri hayal dünyasında yaşıyorlar. Rezzan'ın nitekim Cafer'e sığınması, kendi yalnızlığını bir şekilde kendi kendine gidermek için böyle bir hayal dünyasında yaşamasının İpuçlarını veriyor zaten. Kitapta geçen anne dizidekinden farklı olarak asla kızına ilaç içirip uykularla vesaire onun dışarı çıkmasını engellemiyor. Zaten genel olarak kızının hiçbir yere gitmesine izin vermiyor. Hatta olayın patladığı günde kızı bir arkadaşın doğum gününe gitmek istiyor. Çok büyük bir kavga çıkıyor, odaya kilitliyor ve artık orada Afet'in dayanacak gücü kalmıyor ve kendini camdan aşağı atarken Rezzan da annesi Nevin Hanım da Afet'i düşerken görmüyor. Yani buralar biraz kurguya kaçılmış. Hasta etmesi, evden çıkmaması üzerine çok fazla mobbing yapması, kızın artık intiharın eşiğine gelmesindeki baskının boyutunu anlatmak için belki de yapılmış olabilir. Ama kitapta bu kadar büyük bir baskı, yani hastalandıracak kadar bir baskı yok. Annesinin genel olarak tutuk tavrı, donuk tarzı ve katı tavrından dolayı babanın da çok fazla pasif olup etliye sütlüye karışmamasından dolayı Afet artık ben bu evde yapayalnızım, beni kimse anlamıyor, bu kadınla yaşayacağımı ölürüm daha iyi diyor. Atlıyor 9. kattan. Sonrasında komşuların çığlıkları üzerine Rezzan aşağıya iniyor, ablasının o halini görüyor, şok geçiriyor ve ablası ölmeden önce Rezzan'a diyor ki bu evde yaşayan bir ben vardım, sen de annem gibi ölü şekilde yaşayacaksın, donuk bir hayatın olacak gibisinden. Ondan sonra işte Rezzan da zaten böyle olayların belki de en fazla tetiklendiği an bu an oluyor. Böyle bir anneyle baş başa kalmak, annenin sevgisini ve takdirini hiçbir zaman almamak. Baba zaten pasif, hiçbir şeyden haberi yok. Yani senin yanında şizofreni hastası bir karın var. Aynı yatağa baş koyuyorsunuz. Her gün berabersiniz. Bu kadındaki garipliği nasıl oluyor da hissetmiyorsun be amca? Bence bu ailede, bu tarz yaşanan bir olayın olduğu ailede suçlu aranmaz belki ama en büyük suçlu babaları. Çünkü sağlıklı bir birey olarak etrafında hasta bir eşi var. Kızına yaptıklarını görüyor. Ya kızım ne oldu falan diye bir kollarının altına alıp bir güvende hissettirmiyor kızını. Çok pasif bir şekilde işten eve, evden işe, yemek masasından sonra televizyona gömülüyor ve kendi dünyasına dönüyor herkes. Rezzan zaten el kadar çocuk. Ablasına neler yaptığını bildiği için anneden inanılmaz korkuyor ve kimseyle görüşmesine izin vermediği için de hayal dünyasında bu şizofreni hastalığıyla kendi popülaritesine ve arkadaş gruplarına dahil olduğu düşüncesini yaratıyor. Bu bölümde özellikle psikolog, psikiyatr gibi uzmanların ne kadar zor bir meslek yaptığını bir kez daha anladık. Çünkü doktor hanım içten içe Rezzan'ın annesine inanılmaz bir öfke besliyor ve kadının donuk ifadesi, hala kendini asla suçlu görmemesi karşısında etten kemikten bir insan olarak her ne kadar bunu mesleki profesyonellikte yapsa bile dayanacak gücü kalmadığını söylüyor. Tepkilerini bile böyle filtreleyerek zar zor iletiyor Nevin Hanım'a.
Afet öldükten sonra ideal kızı kendi hayal dünyasında yaratmış olduğu kızı olduğu için Nevin Hanım Afet'le aşk yaşıyor adeta ve Rezzan'ı yok sayıyor. Şizofreni hastası olan, saatlerce odada hayali bir insanla muhabbet eden, yıllarını odanın içinde geçiren bu karısından nasıl haberdar olmuyor adam ki geçmiş dönemde de hastalandığını ve psikiyatra gittiğini bildiği halde. Bu yüzden arkadaşlarım, eşiniz, dostunuz, çocuğunuz, anneniz, babanız varsa tuhaf davranışları lütfen alın muayeneye götürün. Çünkü bazen olayın içinde körlük yaşayabiliyoruz. Dışarıdan baktığımızda fark edebileceğimiz şeyleri her gün aynı evin içine girdiğinde ya da her gün aynı muhabbete maruz kaldığımızda normalleşebiliyor, kanıksıyoruz. Dolayısıyla çevrenizde bu tarz davranışları, garip hareketleri olan insanları siz tutun elinden, bir uzmana danışmanlık alması için lütfen götürün. Bu bölümün en komik sahnelerinden birisi Keklik'le Tuna'nın muhabbetiydi. Görücü gelmesiydi. Karadenizli bir damat loading yani yükleniyor arkadaşlarım. Keklik'in geçici duyma kaybı vesaire, bunlar kitapta yok. Size anlatmıştım zaten. 3 sayfalık bir hikayeydi. Hatice Hanım olarak geçiyordu. Pavyonlarda çalışan bir ses sanatçısıydı diyeyim, ne diyeyim şimdi konsomasyonda demeyeyim. Ama burada Keklik sizin kafanızda travesti değil miydi, nasıl çocuğu oldu diyorsunuz. Hayır, Keklik burada bir kadın, pavyonda çalışan şarkıcı olan bir kadını canlandırıyor. Dolayısıyla kızı da öz kızı. Ama kızının güzelliği ve biraz da aklının havada olması yüzünden Keklik'le kızının yaşayacağı birkaç olayın daha ilerletileceği kurguyla aralara serpiştirileceğini düşünüyorum. Normalde bir bölümde araya girip gitmesi gereken bir karakterdi Keklik. Ama Boncuğu biliyorsunuz 20 küsür bölüm izledik. Yani 3 sayfalık hikayeydi o. Daha sonrasında Derya geliyor. Derya'nın en büyük karın ağrısının kader motifi olduğunu, annesinin kınadığı hayatı belki de bir şekilde bilinçaltında nasıl fark ettirmeden kendine çektiğini görüyoruz. Musa karakteriyle evli bir adamla yasak aşk yaşaması, bunun çok tepki alacağını bildikleri için de Derya'nın Musa ile asla cinsel bir birlikteliğinin olmaması vurgulanıyordu. Ve Derya'nın genel olarak hayatında evlilikten, ilişkiden, aşık olmaktan korkup babacan adamları nasıl hayatına çektiğini ve sürekli evlilik yoluna kendi kendine taş koyduğunu fark ettiriyoruz. Bunların hepsi kader motifidir. Doğduğunuz evde yaşadığınız, gördüğünüz ortamdaki tecrübeleriniz özellikle 0-2 yaş arasında bir sünger gibi çocuk tarafından hipnotik bir şekilde emiliyor. 0-7 yaşına kadar da genel olarak kişilik hatlarınız doğduğunuz andaki güven ya da huzursuzluk duygunuzla pekişiyor ve farkında olmadan annenize babanıza ya benzeyen ya da tam tersi insanları hayatınızda çekiyorsunuz, özellikle ilişki olarak. Derya karakteri kitapta yok. Biraz uzatıldı artık. Yani hadi artık önümüzdeki bölümde yeni insanlar gelsin diye Bekliyorum çünkü kitapta daha birkaç tane güzel hikayemiz var. Kırmızı Oda'nın 47. bölümüyle ilgili söyleyeceklerim bu kadar benim canım arkadaşlarım. Kral kaybederse dizi oluyor. Beren Saat'le Kıvanç Tatlıtuğ başrolleri paylaşacak diyorlar ama sanmıyorum çünkü Kenan karakteri biraz daha esmerdi. Derdimiz bu olsun. Kıvanç'ı izleyeceğiz de ten rengine mi takılacağız gerçi o da var da. Vallahi özledik yani. Kıvanç'la Beren olursa Adnan Hoca'yla Matmazel'i gözlerim olacak. <laughs> Bu aralar gündemimde beni en çok heyecanlandıran dizi Yargı dizisi. Onunla ilgili de geçen hafta teorilerimi sundum. Akşamına fragman yayınlandı. Yekta ya da Engin'den şüpheleniyordum ben de. Bakalım ters köşe yapmazlarsa kim suçlu göreceğiz. Yaparlarsa da yeni tahminlerimle Müge Anlı olarak dizilere fısıldayan kadın olarak karşınızda olacağım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim canım arkadaşlarım. Bir sonraki videoma kadar beni unutmayın. Özlüyorsanız da Instagram'a buyurun. Beklerim. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.